Biz bir implantı yaparken çene kemiğine yerleştirdiğimizde bu implantın ömür boyu hastamızın yaşadığı süre içerisinde çene kemiğinde stabil, sağlıklı, enfeksiyon ve iltihap olmadan, diş etinde herhangi bir problem olmadan kalmasını ümit ederek yaparız. Fakat bu her zaman mümkün oluyor mu? Maalesef ki her zaman mümkün olmuyor. Nasıl ki erişkinlik dönemine geçişte daimi dişlerimiz ağız içerisindeki yerini aldığında ömür boyu ağız içerisinde kalması gerekiyorsa, fakat bunlarda iltihap, problem, dişlerde kırık, çürükler yaşayabiliyorsak, implant tedavisi yapıldığında da implantın kemik ile kaynaşmasında problemler oluşma ihtimali, diş etinde problem olma ihtimali, kaplamasında kırık olma ihtimali her zaman var. Bu noktada hastaların yapabileceği en önemli şey ağız hijyenine, implant bölgesindeki diş etinin temizliğine dikkat etmeleridir. İmplant yapılan hastalar ağız bakımına normal kendi daimi dişleri olan hastalardan daha da özen göstermeleri gerekir. Ne kadar dokuyla uyumlu olsa da hiçbir şey biliyorsunuz ki kendi dişiniz kadar güvenilir değildir ve bu noktada da temizliğine tekrar altına basarak söylüyorum ki ağız hijyenine ve implantın çevresindeki dokuların temizliğine çok dikkat edilmesi, fırçalama alışkanlıklarının tekrar gözden geçirilmesi çok önemli. Eğer hastalarımız ağız hijyenine dikkat ediyorlarsa, sistemik olarak rahatsızlıkları yoksa, sigara kullanımı çok yoğun değilse, hatta kullanılmıyorsa, implantın çene kemiği içerisinde bir problem olmadan ömür boyu kalması oldukça olası bir durumdur.